Evet, en güçlü asker hangisi yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ülkelerin askerleri geçmişte, günümüzde ve gelecekte güçlerini gösterecekler. Ve Türk askeri nerede? Türk askeri...
Allah, fakir nerede?
Buradayım, burada. Geldim geldim. Birileri benim yolumu kesmeye çalıştı ve bu yarışmaya katılmamı istemiyordu ama onlara gerekli dersleri verdim.
Bu yarışmaya katılmayacaksın.
Ne diyorsunuz siz be? Çekilin çekilin. Hop şöyle vuralım. Alın bakalım, alın bakalım. Yumruklarımın tadına bakın. Ha, al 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 al. Şöyle bir yana hemen çıkalım. Hop arkadaşlar. Ah, vur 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 vur. Al bakalım sen de şunu. Hop böyle. İşte bu. Beni yarışmaya kattırmamaya çalışıyorlar. Biliyorlar arkadaşlar Türk'ün gücünü. Şimdi devam edelim.
Fakir Bey, biz bu konuyla ilgileneceğiz. Bu size yaşattığımız sorun için özür dileriz. Kameraları inceleyip kimin yaptırdığını bulmaya çalışacağız. Şimdi yarışmamıza geçelim. Evet, şimdi ilk kapı geçmişe gitmeden önce askerlerimizin destekçilerine bakalım. Eğer hepsi başarılı olursa destek sayılarına bakacağım. Rus askerini destekliyorsanız şu an beğen tuşuna basıp yorumlara 1 yazın. Türk askerini destekliyorsanız şu an beğen tuşuna basın ve yorumlara 4 yazın. Amerika askerini destekliyorsanız yorumlara 3 yazın. Şimdi geçmişe gidiyorlar. Geçmişteki askeri yeteneklerini gösterecekler. Yani mağara adamı iken neler yapabildiklerini gösterecekler.
Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi Türkiye'yi desteklemek için kendinizi belli edin. Ve şimdi buradaki geçmişe giden portalla zaman öncesinde, yani taş devrinde Türk askerini göstereceğim. Oo, arkadaşlar sanırım bir adadayız. Allah! Sesleri duyuyor musunuz? Sanırım bunlar birer dinozor. Ama yok, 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 yok. Hemen hayatta kalmamız gerekiyor. Kır şunu, kır şunu, hemen çubuklarla ateş yakmamız lazım arkadaşlar. Hemen hızlıca odunlarımızı keselim. Bakayım bir şunlara. Aha, kurtlar da var. Kurtları hemen eğitebiliriz arkadaşlar. İlk eğitilen hayvan zaten. Taş devrinde köpekler arkadaşlar. Onları hızlıca eğitebilirim. Birkaç tane çubuk bulmam gerekiyor. Aha! Ana! Mağara adamları.
Kazuhi.
Ne diyorsunuz? Dur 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 dur, bekleyin, size bir büyü yapayım. Arkadaşlar şuradan hızlıca odunlarımızı alalım. Burada da çubuk yapalım ve bu çubukları hemen hızlıca... Aha, burada da saman da varmış. Şunu bir yakayım. Şimdi beni iyi izleyin. İyi izleyin. İzle izle. Şöyle. Sürt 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 sürt. Aha, işte bu. Şimdi bir üfleyelim. Üf, üf, üf. Tada! Çok güzel oldu. Şimdi bana savaş aleti verin de şu dışarıdaki T-Rex'i bir yok edeyim arkadaşlar. Görevimiz bu.
Taş.
Aynen aynen, siz daha demir çağına geçememişsiniz belli. Bana bir taş balta verin, onu bir yok edeyim. İşte bu. Bu taş kürek ama bunun daha uzun olan yok mu?
Ha.
Ya hayır, bu da değil ya. Böyle daha uzun kılıç gibi olan ya.
Ha şöyle ya.
Tamamdır. Siz de bu ateşi sakın söndürmeyin. Gidin odun falan getirin. Şuradaki samanı da yakın. Heh, şöyle otur. Kalk. Otur. Otur oğlum sen de. Sen de otursana. Ah, otur kalk, tamamdır. Arkadaşlar hadi bakalım, gelin buraya köpekler. Arkadaşlar uyuyor. Uyuyorken saldıralım şu T-Rex'e. Gelin bakalım buraya, gelin gelin gelin. Şu mağara adamlarıyla tanıştım, iyi oldu arkadaşlar. Yoksa çok vakit geçerdi. Gel bakalım buraya. Hop vur şöyle. Aha uyandı. Allah uyandı. Ah, şu yavrusunu da yok edelim. Nereye kaçıyorsun? Hop nereye kaçıyorsun? Al şunu da. Hop vurdum. Aha gitti. Denizin dibine doğru gidiyor. İşte bu Türk'ün gücü.
Evet, bütün ülkelerin askerleri ilk çağı başarıyla geçti çünkü kolay bir çağ. Şimdi günümüzdeki bir savaşta neler yapabileceklerini bizlere gösterecekler. Hadi bakalım, ortadaki kapıdan geçin.
Allah'ım ya, ikisi de geçti mi? Ama gerçi çok kolay bir çağda arkadaşlar. Gördünüz, T-Rex'i de hemen yok ettik.
Fakir hadi yaparsın sen.
Biliyorum Enes, hadi bakalım. Herkes bana güveniyor değil mi arkadaşlar? Örümcek ailesi, siz bana güveniyor musunuz? Aha. Hadi bakalım günümüzdeki bir savaşta bakalım Türk askeri ne yapacak? Oo.
Evet askerler, şimdi savaş alanına doğru gidiyoruz. Savaş arabasını kullanmak isteyen gönüllü var mı?
Efendim ben olabilirim. Ben savaş arabası eğitimi almıştım.
Peki, kaskını tak.
Taktım.
Sen daha önden gideceksin.
Okey, hadi gidelim bakalım. Arkadaşlar geldik. Şöyle hızlıca gir. Oha. Oh no. Arkadaşlar burada bir sürü düşman asker var. Ben önden gideyim diyorum arkadaşlar. Diğer arkadan gelen askerlerin yaralanmasına izin veremem. Önden ben gideyim, temizleyebildiğim temizleyeyim, temizleyemediğimde artık arkadan gelen askerler temizler arkadaşlar. Şimdi ben de şu mermilerimi doldurayım. En azından onlara rahat bir savaş verelim. Gördüğünüz gibi bütün mühimmatlarımızı dolduruyoruz. Ve şimdi hadi bakalım gidelim. Aha işte bu. Aha orada birisi var. Şöyle hop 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 vurduk. Aha gitti.
Hadi bakalım başka neredeler? Al bakalım şöyle attık. Allah Allah Allah. Geri gidin geri gidin. Hop şöyle vuralım. Başka var mı? Aha vallahi orada da var, orada da var. Yaklaşma yaklaşma. Yaklaşırsam vallahi yok ederim gibi. Hop. Mermileri doldur arkadaşlar. Bu çok güçlü bir pompalı silahı. Aha hop. Aha hop vurduk. İşte bu. Bir de roket atalım üstlerine. Hop şöyle. Başka var mı? Şunu ben şöyle kendim hallederim. Başka kaldı mı? Aha orada dur, oraya bir roket sallayalım. Bir daha bir roket. Şuraya bir tane daha roket. Tamamdır arkadaşlar. Oha köşede saklanıyorsun ha. Hop şöyle yok ederim. Bir de şu kafalarına şu bombayı atalım. Hop patla. Başka kaldı mı? Hop alın bakalım şunu. Hop vurdum. Kalmadı herhalde. Bakayım bir. Oha kalmadı valla. Aa, sonuncusu burada. Geri çık. Ay görmedi beni. Al bakalım. Mermimi doldurup şöyle kafana bir tane sıkayım. Hop böyle ölürsün işte. Başka kaldı mı? Etrafı iyice kontrol edelim ama sanırım kalmadı. Bu bölümü de başarıyla geçtik arkadaşlar. Koca bir ordu ya. Tek başımıza yettik. Süper süper süper. Hemen gidelim yerimize.
Alfa timinden Beta timine hava desteği istiyorum. Aşağıda oldukça fazla ama oldukça fazla asker bulunmakta. Onların da bir Amerikan askeri savaşamaz. O yüzden hava desteği istiyorum.
Hava desteği onayı verilmiştir. Lütfen koordinatları söyleyiniz.
Koordinatlar 275'e eksi 88. Görev başarılı. Cayır cayır yanıyorlar. <laughs>
Evet bakalım şimdi günümüz savaşından kim başarılı çıkacak? Türkiye çıkmış bulunmakta. Ve sırada aha birisi daha geliyor.
Açılın yolu, Amerika geliyor. Çekilin, çekilin, çekilin.
Evet, Türkiye ve Amerika arasında kıyasıya bir mücadele işleniyor ve aramızdan Rusya ayrılıyor. Çünkü günümüz savaşında sanırım askerlerin canlı çıkamadı. Şimdi sırada gelecek. Evet, geleceğe gitmeniz gerekiyor. Ve oradaki savaşı da kazanmanız gerekiyor. Başarılar dilerim.
Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi de geleceğe gidiyoruz. İnşallah bu gelecekte bakalım uzaylılarla mı savaşacağız, nelerle savaşacağız göreceğiz arkadaşlar. Uzaylı teknoloji silahlar, UFO'lar, uçan gemiler, hepsine bineceğim arkadaşlar. Oy, nereye geldik be? Aha, envanterimizde ne var bunlar? Oha, bakın arkadaşlar, görüyorsunuz ekrandaki kırmızı hedefleri yok etmemiz gerekiyor. Ve bize ooo süper silahlar verdiler. Bu ne? Ha, küçük top fırlatıyoruz. Ne işe yarayacaksa. Oho. Oha bu ne be? Uçuyoruz. Aha oradaki ne? Şöyle gidelim. Oho üstümüze üstümüze geliyor. Al bakalım şunu. Hop Allah. Öl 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 öl. Şöyle yapalım. Öleceksiniz. Ölün.
Oha, biz de çok havalı gözükmüyor muyuz? Aha, bu ne be? Aha, yükleniyoruz. Bıraktım. Oo, vur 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 vur. Yok abi, en iyisi şu bomba atan silahımız. Gördüğünüz gibi sektiriyoruz. Bir de arkadaşlar şuradaki silahımız, gördüğünüz gibi tek atıyoruz. Neredesiniz? Hop, siz de vuralım. Hop, seni de vuralım. Bir de şu silahımı kullanarak vurayım birini. Vurayım. Hop, işte bu. Başka kaldı mı? Şöyle etrafta bir haritayla bakalım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi zırhımızda kimse gözükmüyorsa bu bölümü de başarıyla geçtik. Hop, dışarıya çıktım.
Evet, ilk olan Türkiye çıkıyor. Bakalım Amerika çıkabilecek mi? Tebrikler.
Kardeşim benim be, gördünüz mü? Öyle Türkiye'yi temsil ediyor fakir.
Hadi bakalım arkadaşlar, uzun süre geçti. Hala çıkamadı. Ne zaman son bulacak?
Son bir dakika.
Hadi hadi hadi, Amerika çıkamazsa arkadaşlar tek kazanan biz olacağız.
Evet, portalda bir hareketlenme bulunuyor. Evet, çıkabilecek mi? Çıkabilecek mi? Çıktı. Tebrikler.
Teşekkürler.
Evet, şimdi sonuç olarak Türkiye ve Amerika berabere kaldı. Neyse ki oyunun başında destekçilerin gücünü göstermelerini istemiştik. Çünkü burada onların rolü ortaya çıkıyor ve şu an verilen oylar sayılıyor.
İnşallah fakir kazanır, inşallah fakir kazanır, inşallah fakir kazanır.
Ve kazanan küçücük bir farkla Türkiye! Evet, Türkiye kazandı. Teşekkürler Amerika katıldığın için ama bu oyunun kazananı Türkiye. En güçlü asker Türkiye'den mi?
İşte bu be, işte bu. Arkadaşlar bu başarı hepimizin. Hep beraber bütün ülkelere gösterdik en güçlü asker olduğumuzu. Şimdi de diğer dünyalara göstermeye gideceğim. Diğer yarışmalara katılayım mı arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Diğer evrenlerdeki asker yarışmalarına Enderman dünyasında veya arkadaşlar Herobrine dünyasında da Türk askerinin ne kadar güçlü olduğunu göstermemi istiyorsanız hemen şu an yorumlara yazın arkadaşlar. Ve ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın. Böyle yarışma videoları da seviyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.